Herkese salam.
Məriş, bu gün nə videosu çəksən? Bilmirsən?
Hatırlamıyorum.
Onda vlog deyək də biz bunu. Tamam. Məriş bugün Bilmirəm, ata Məryəmə dünən axşam bir video məsləhət gördü, çəkə bilərsən.
Ne videosu atan dedi?
Məryəm səhər durdu, yadından çıxdı. Evet.
Ha, bildim.
Nə?
Çantada ne var?
Buyur. Getdin sən. Sizə xoş seyirlər Məryəmlə. Evet Məryəm.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim arkadaşlar. Sizlerle birlikte hem bir şeyler açacağızdır hem de benim kankam Esma Saklambaçla oynayalım da onun hediyesini açacağım burada. Hem de çantamın içinde ne var göstereceğim. Dolayısıyla o da onun çantamın içindedir. İndi bu harvayı onu düşünürəm. Bura qoysam görünərəm. Allah. Niye böyle ses geldi? Bismillah. Bismillah. Neyse. Çantamı alayım arkadaşlar. Şöyle. Saçım çok dağıldı çünkü bu Ofişin sayfasında ki videoya bakabilirsiniz. Orada saklambaç hem de ev vlog elədi, ev vlogunu elədi. Yəni girib orada bakabilirsiniz. Hemen qaçın baxın məncə. Çox qəşəng olunub. Əsasında çantasını götürüb qoymaq zorundayım. Böyle sizi. Evet. Beni görüyorsunuzdur ümidimde. Evet arkadaşlar, çantamı Allah açılmış. Neyse. Şimdi çantamı getirdim arkadaşlar. İlk önce hediyeni dediğim gibi açacağım. Böyle bir hediye arkadaşlar. Evet. Böyle not bırakmış. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Süper olmuş bence arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim. Bunu saklayacağım her zaman. Şöyle benim bir şeyim var. Ofuş bana vermişti ya, o böyle büyük mavi. İçine bütün şeyleri, hediyeleri bende var. Bende var. Bunu da onun içine koyacağım. Sonra şotik belə bir bunu havuzda çimmək üçün getirmişim. İnşallah alınsa Ofuşun kanalında challenge videosu çəkəcəyik. Havuz challenge videosu. Sonra belə bir gəzim. Bu çox sevirəm də dostlar. Bunu çox sevirəm.
Çok güzel. Belki bu çok giydim ama çok batırdım. Üstümden de kesin batırdım. Şimdi evet, burası bilmiyorum ya. Neden battı böyle? Evet arkadaşlar, bu var. Sonra böyle bir şey şal var. Bu şalvarım dostlar. Mən bununla geyinirdim. Brantazda aldığım köynəklə geyinirdim. Kələbəli. Morunu gətirməmişim. Heyf arkadaşlar. Neyse. Saçım da dağıldı. O kadar telledim ya. Telledim ya. Bunu ise Pingis Chitix. Bilmiyorum adı neydi ya. Böyle bir sprey. Bundan başka yer yok. Bu da ona şey verəndə mənə belə bir qolbaq vermişdi Əsma. Sonra içinden çıkartalım. Aa, biz bu niye geyinmirəm? Arkadaşlar, bunu da getirmişim ya. Şimdi bunu giyinip geleceğim sizlerle. Şalvar da buradaymış. Arkadaşlar. Biliyorsunuz onu giyinip geleceğim arkadaşlar. Oh. Şimdi arkadaşlar, içinde bir tane de kalgota var. Sonra böyle ciplerinde bunda hiçbir şey yok. Of, şunun askısı. Bunların hepsi de Barbie ya. Sonra rezinlerim arkadaşlar. Yeni aldığımız rezinler. Kroko koydum. Krok. Yüzüm nereye gitti benim? Gitmiş olamaz. Heh, burada arkadaşlar. Yüzük. Evet. Bu da krem. Şöyle arkadaşlar. Şimdi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu giyinip geliyorum. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Yüzüğü çıkar. Düşecek çünkü arkadaşlar biraz büyük olmuş. Şimdi arkadaşlar ben sizlerle arkadaşlar biz havuza girdik biz o bir havuzdakine. Çok istiydi arkadaşlar. Beynimiz buf buf yapıyordu. O kadar istiydi ki.
Girdi. Beynimiz buf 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 eliydi dostlar. Biz bu buf böyle yapıyorduk. Sonra biraz oturduk, oturduk, oturduk. Yani öyleydi ki adam çok pişiyordu, pişiyordu, pişiyordu. Evde birazcık istiydi yani. Boğuluyorduk. Yani arkadaşlar ben bunu sonra yapalım. Şimdi arkadaşlar ben bunları giyinip geliyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar köynəğini giyindim. Böyle. Şimdi bunu katlayıp koyuyorum arkadaşlar. Çantamı da ona kadar yıktım. Sonra bu köynəğimi giydim. Ama finkam hala da o finkam. Şimdi değişeceğim arkadaşlar. Ama şöyle. Şimdi arkadaşlar giyiniyorum. Şalvarımı da geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar giyindim geldim şalvarımı da. Birazcık sıcak oldu bunda. Sanki bu daha basit arkadaşlar. Evet. Bunu da koyduk ama çantama. Arkadaşlar çantamı da kapattık mı? Çantacıklar bitti arkadaşlar. Havuza işleyeceğiz. Biz böyle bir mayo yaptık. Yani. Şimdi arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Maçı Gucci.